Düz Muhabbet isimli YouTube içeriğimizin üçüncü bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Ve beş gitmeden önce yaklaşık olarak otuz dakika kadar süreceğini öngördüğümüz bu melatonin tadındaki muhabbetimize katıldığınız için size teker teker teşekkürlerimi iletiyorum. Sevgiler ve daha da önemlisi her zaman sevgiden bir ila iki adım öne koyarak zihnimde değerlendirdiğim saygılarımla. Ben Temmuz. Bugün Osmanlıca'da introvert olarak da bilinen içe dönüklük kavramı ile ilgili konuşacağız.
Sevgili Düz Muhabbet sevenler, bugün e, konseptimizin üçüncü bölümüyle karşınızdayız ve bugün introvertlük üzerine konuşacağız. Introvertlük yani Türkçe'ye içe dönüklük diye çevirebileceğimiz introvertlük üzerine konuşacağız.
İçe dönüklük.
İki introvert olarak. Öncelikle introvert olduğumuza nasıl karar verdik?
Benim aslında yeni üzerine düşünmeye başladığım bir kavram. Son bir yıldır falan şey diyorum. Ben bir introvertüm deyip kabul ediyorum. Bu konuyla alakalı ciddi bir toplumsal dayatma olduğunu düşünüyorum ben. Yani işte extrovert olmak isteyerek büyüdüm muhtemelen. Hani daha böyle işte enerjik olayım, bilmem ne olayım böyle e, falan. Daha buraya geldim ve hani işte tamamen sosyallikten arınmış bir hayat yaşamaya başladıktan sonra dedim ki abi ben böyle iyiymişim ya. Hani ben mutluymuşum ya böyle tek başıma e, falan.
Ha. Yani aslında bu şey ileride konuşabileceğimiz bir soru işareti olarak introvertlük kusur mudur gibi bir yere de gidiyor aslında. Öncelikle bunun tanımını yapalım.
Tamam.
Introvertlük nedir? Introvert, introvert olduğunu nasıl anlar diye bunu ortaya bir atayım. Senin elindeki bilgiler neler bu konuda?
Şimdi bununla alakalı çok farklı şey var bu arada. İki temel şey üzerinden hani introvert extrovert ayrımını yapıyorum.
Hı hı.
Ee, birincisi sosyal etkileşime girmek istiyor musun? İstemiyor musun? İkincisi de şey, illa gireceksen öncesinde bir enerji depolayıp mı gidiyorsun?
Hı hı.
Yalnız kalarak, enerjini depolayarak mı e, sosyal etkileşime giriyorsun? Yoksa e, sosyal etkileşimde kendini daha enerjik zaten hissediyor musun? Hani girdikten sonra daha enerjik oluyor musun?
Bununla alakalı bir video görmüştüm. Şu şekilde tanımlıyor. Tam senin dediğin şeye benzer e, bir tanımlamaydı. E, diyordu ki introvert e, yalnız kaldığı zaman da enerjisini yüzde yüz depolar. Çıktığı zaman yavaş yavaş o enerjiden harcamaya başlar ve günün sonunda işte çok fazla sosyalleştiyse, çok fazla insanla haşır neşir olduysa, çok fazla sosyal ortamda bulunduysa <clears throat> sıfıra yaklaşarak gününü tamamlar. Extrovert de tam tersi bir şekilde işte sıfır enerjiyle başlıyorsa güne, sosyalleştikçe, birileriyle işte konuştukça, o ortamlarda bulundukça enerjisi artar ve bunu işte paylaştıkça daha da yükselerek e, günün sonunda işte daha enerjik bir şekilde ulaşır gibi böyle bir tanımlama.
Hı hı. Tam olarak bunu diyorum yani.
Aynen, tam olarak böyle bir tanımlama.
Evet.
Ben e, Ee, psychology today nokta com e, adresinden bulduğum dokuz maddelik ve kendin introvert müsün değil misin <laughs> anladığım bir tane metin, metni ChatGPT'ye e, Türkçe'ye çevirttirdim.
Güzel.
Maddeleri teker teker okuyacağım ve bunların ne kadarına uyuyoruz? Bunlar gerçekten introvert olduğunu anlamak için yeterli mi veya işte yeterince kapsamlı mı diye. E,
Tamam, maddeyi oku. Kısaca evet hayır diye bir cevaplayalım bir de onu yani.
aynen. Kendine zaman ayırmaktan hoşlanırsın.
Evet, kesin.
Evet. En iyi düşüncelerin kendinle baş başa kaldığında geldiğini düşünüyorsun.
Evet yani ama e, yüzde yüz değilim yani bunda.
Hı.
Yüzde yüz bir evet değil yani.
Açıklamayı okuyalım o zaman. Grup toplantılara veya tartışmalara karşı değilsin. Ancak yaratıcı bir çözüm bulmak istiyorsan problemi kendi başına çözmek için zamana ihtiyacın var diyor. Aslında senin dediğine yakın bir şey. Çünkü grup toplantıları veya tartışmalara karşı değilsin diyor. Bir problem üzerine sessizce düşünme fırsatına sahip olmak, orijinal düşüncelere dahil olabilme yeteneğini en üst düzeyde kullanmanı ve gurur duyacağın sonuçlar elde etmeni sağlar. Bu biraz abartı bir tanım. Ama yani özetle dediği şey, grup çalışması da yapabilirsin, her şeyi de yapabilirsin ama bir kendin köşene çekilip bir düşünme de sana iyi gelir gibi anlıyorum ben bunu.
Hı hı.
E, katılıyorum.
Evet.
üç. Karşında enerjisi yüksek kişiler varsa çok iyi bir lider olursun. Aslında şundan bahsediyor burada e, açıklama kısmında. Diyor ki içine kapanık insanların sessiz oldukları için işleri yürütemeyecekleri düşüncesi oluşur diyor toplumda genel olarak.
Hı hı.
Ama aslında bu böyle değildir diyor. Hani ene, hani bir sürü enerjik insanla çevrili olan bir e, introvert onları yönetme konusunda büyük ihtimalle birazcık mesafeli davrandığından, birazcık daha böyle geri çekilip bakabildiğinden onları yönetme konusunda başarılı olabileceğini söylüyor.
Hı.
Sadece çözüm bulamadığı noktada e, extrovert bir e, asistanın ona çok iyi gelebileceğinden bahsediyor.
Anladım.
Bu tecrübe edilmesi gereken bir şey.
Evet evet. Ya bir de yani çok e, bağlamdan bağlama değişebilecek de bir şey bu yani.
Mantıklı geliyor bana. Evet evet. Ama bana mantıklı geliyor şahsen. Yani olabilir gibi geliyor. Direkt karşı çıkacağım bir madde değil. dört. Bir grup içerisinde biri bir şey istediğinde elini kaldıran son kişi sensindir diyor. Daha çok işte sınıf ortamı olarak düşünülebilir. Öğretmen bir şey sordu. İşte bir cevap verilecek. Sen direkt gönüllü olur muydun mesela?
Yok.
Yok. Değil mi?
Yok yok.
Aynen öyle. Buna katılıyoruz. beş. Diğer insanlar senin fikrini sorarlar. Burada da şundan bahsediyor. Sen durduk yere fikrini beyan etmeyi çok istemezsin.
Hı hı.
Sana fikrin sorulduğu zaman konuşursun.
Evet evet.
Hı.
Katılıyorum.
altı. Genellikle kamusal alanlarda kulaklık takarsın diyor.
Kesin yani yüzde yüz.
Ben, ben bunu herkes böyle yapıyor <laughs> sanıyorum. <laughs> Dışarıda ne bileyim herkes kulaklık takmıyor mu? Neyse buna da tik attık. yedi. Abi bunu anlayamadım ben. İngilizce açıklamasını okuduğumda da anlamadım. Türkçe çevirisini okuduğumda da anlamadım. Tam olarak anlamadım. Diyor ki üzgün ya da kızgın insanlarla iletişime girmekten kaçınırsın diyor. Bunu da yapılan bir araştırmaya dayanarak yapıyor, anlatıyor da. Yani neyse bunu özetle e, Türkçe özeti vardı bunun. Orada da şöyle diyor.
Ben e, yüzde yüz katılıyorum.
Duygu yönünden hassas olduğundan dolayı diyor. Bu tür durumlar seni diğerlerinden daha fazla etkileyeceğinden dolayı Bu durumlardan kaçınırsın diyor. Bu, bu tanıma çok katılmadım ben açıkçası. Hani daha hassas olduğumdan dolayı.
Ya mesela ben e, bununla alakalı şey düşünüyorum ya. E, kendimden yola çıkarak e, hani introvert'in ne olduğunu e, kavradığım için biraz da sanki extrovertler duygularını daha çok e, dışa vuruyorlar.
Hı hı.
E, o yüzden kendi işlerinde işte bu e, duygusal süreçlerde bir tık daha zorlanıyorlar. Ama introvertler duygularını çok dışa vurmakla uğraşmıyorlar. Kendi işlerinde yaşıyorlar ve bunu kendi işlerindeki bu duygusal süreçleri daha iyi yönetebiliyorlar bir yerden sonra. Hani e, geliştirilebilen bir şey bu gibi düşünüyorum.
Hı
Ben de tam olarak neyden bahsetmeye çalıştığını anlamadım burada.
hı.
Şeyle biraz alakalı abi, yani sen üzgün veya kızgın olsam seninle iletişime geçmekten kaçınmam. İşte bu tam bir introvert özelliği galiba yani ama elin adamının yanına gitmem.
Hı.
Kızgınsa hiç gitmem yani.
Ya
Üzgünse belki kardeşim ne oldu falan diye sorarım, bilmiyorum.
bu deney gibi bir şeyden bahsediyordu aslında. Hatırladığım kadarıyla anlatayım. Şunu diyordu aslında. Şimdi üzgün kısmını kenara bırakıyorum. Çünkü bu hani birinin derdi varsa yanında olacak mısın, olmayacak mısın gibi bir yere de gidiyor. O biraz daha farklı, hani o kişiyle ilişkinle alakalı falan filan. Şöyle bir şeyden bahsediyor. Normalde diyor bir insan bir yöne doğru baktığı zaman refleks olarak sen de o yöne bakarsın diyor. Bunu bütün insanlar böyle yapar. Extrovert, introvert. Bu en doğal olan şeydir. Ama diyor bir insan mesela kızgın bir şekilde bir yere baktığı zaman introvert olan kişi o kızgın kişinin baktığı yöne bakmaya veya işte o kişi ona doğru bakıyorsa ona doğru bakmayı çok tercih etmez gibi bir yerden bir açıklama yapıyordu. Ama bu çok temellendirilmiş bir şey değil.
Hmm.
Sadece bir araştırmaya dayanarak böyle söylüyordu. sekizinci maddeye geçiyorum. Diyor ki fazlaca gelen aramalar, e-mailler, grup mesajları seni rahatsız eder.
Kesin.
Tabii. <laughs> Evet, İkimizin de olduğu bazı gruplar var.
Çok. Çok rahatsız ediyor.
Hiçbir şey yazmıyoruz.
Çok aşırı en rahatsız olduğum şey falan hatta yani.
Hiçbir şey yazmıyoruz. Ben yine o yani grupta kimlerin olduğuyla da çok alakalı. Ama hani biraz az buçuk değil, tanımadığım insanların olduğu bir grupta kesinlikle yazmam.
Hı hı.
Ee, çok fazla insanın olduğu grupta önemli bir şey olmadığı sürece yazmam. Onun dışında zaten arkadaş arası bir grupsa zaten makara falan filan döner. O, o kadarına da değil. dokuz. Ha, bu kesinlikle doğru. Satıcılarla veya mağazada karşılaştığın herhangi bir kişiyle small talk'lar yapmazsın diyor.
Benim small talk yeteneklerim iyi abi.
Değil mi?
İyi abi. İyi.
Ha, ben deniyorum.
Bence senin de hiç fena değil bu arada.
Ya fena değil de şöyle, ben de şöyle bir şey oluştu. Tamam, maddeleri de bitirdik artık, biraz daha böyle kendi deneyimlerimiz üzerinden de konuşabiliriz bunu.
Abi hatta çok kısa şey demek istiyorum.
Hı hı.
Ben birazcık da introvert olduğumu e, bu şekilde algıladım yani. Hani çünkü small talk yeteneklerim hiç fena değil benim. Biriyle karşılaştım ayaküstü bir dakika iki dakika iyi konuşuyorum.
Hı
Sıkıntı üçüncü dakikada başlıyor.
hı.
Hani orada böyle şey oluyorum. Ulan ne konuşacağım ben bu insanla ya falan diyorum böyle hani. Özellikle işte okul okuldayken böyle ne bileyim e, işte Birinin arkadaşı mesela, o kişi de orada. Sonra o kişi gidiyor.
Hmm.
O kişi, yani ikinci dereceden tanıdığın, çok da muhabbetin olmayan bir insanla kalıyorsun. Or işte diğer arkadaşınız yanın, yanınızdayken bir iki muhabbet etmişsin işte falan. Abi o gittikten sonra muhabbet benim için sadece onun ne yaptığı hayatta, onun kim olduğuyla alakalı. Yani sen ne yapıyorsun filan. Hani yok, onu sormak filan aklıma gelmiyor benim.
Ama bu maddede tam olarak bundan da bahsetmiyorum. Bu maddede tamamen alakasız oldum. Burada yine hani ikinci dereceden tanıdık veya okulda arada rastladığım birisi veya işte iş hayatında arada rastladığım birisinden bahsediyoruz. Bu bayağı hani işte taksiye bindin. Tanımadığın bir taksici.
Ya Ekrem İmamoğlu'nun çok iyi yaptığı şey değil mi bu?
Evet evet evet.
Hani be- bebeğe şey yapıyor, gülücük bilmem ne falan filan.
Aynen. Ha, herkese bir şey yapıyor.
Sen ne yapıyorsun öyle beş yaşında çocukla konuşuyor falan.
Herkese ha falan. Taksiye bindiğimde ben mesela konuşmam.
Evet, hiç konuşmuyorsun ya hakikaten, doğru düşününce.
Ben, ben konuşmuyorum.
Aynen.
Hani o birazcık deniyor. E, alandan bir iki cevap veriyorum. Asla derin muhabbete gire- giremem.
Benim e, ben de asla derin muhabbete giremem ama bazen modum yerindeyse konuştuğum oluyor.
Ha. E, ama ha şu, demin şunu söyleyecektim. Ben de e, kendimde bunu fark ettiğimden dolayı bu arada hani e, şeyde kişilik testinde iyi çıkmadan önce de ben bunu kendimde fark ettiğimden dolayı ben yeterince konuşmuyorum. Ben işte yeterince iletişim kurmuyorum diye bunu böyle e, kendimde bir defo gibi gördüğümden dolayı aslında bunu yapmam lazım diyerek yaptığım oluyor.
Hı.
Hani bana dediğin işte aslında sen de fena değilsin dediğin o aslında. Ben bir ortamda işte kalabalık bir ortamda konuşmayı asla istemem. Ama konuşmazsam garip duracağımı düşündüğümden dolayı herkesle ufak bir şey konuşurum. Hani tik atarım yani. Masada şununla konuştum, bu konuştum. Şuna bir, bir şey dedim mi dedim. Buna dedim. Ona ona demeyeyim. Sonra köşeme çekileyim. Daha böyle comfort zone, yakın tanıdığım birileri varsa onların yanında kalayım.
Hı.
Herkese küçük bir merhabam var. Sonra ben çekileyim. Yapmam gerekeni yapayım gibi bir refleks geliştirdim kendimce.
Evet. O yüzden bence hani seni yeni tanıyan insanlar hep Fatih de çok efendi çocuk diyorlar. Onu bence çok iyi başarıyorsun sen hani. Anladın mı? O tam olarak anlattığın şeyi çok iyi yapıyorsun.
Abi bu arada efendi olmaktan bak şey hemen şeye gelmek istiyorum.
Ve
Bu introvertlüğün toplum nezdinde e, karşılığı. Bence ya bunun birkaç şeyi var ve bunlardan bir tanesi efendi olmak. Introvert insan genelde özellikle işte e, çocukluk ve ergenlik zamanlarında efendi çocuk olarak görülür.
her zaman değil ama alık olarak da görünüyor bazı.
O da olabiliyor ve ha, ondan bahsedecektim. Çok farklı şeyler var. Eğer sen e, biraz böyle işte yakışıklı, işte görece birazcık böyle işte fiziği düzgün, işte ne bileyim tipi, eli, şekli, şemali düzgün bir insansan genelde bu sessizlik cool olarak algılanabiliyor.
Hı hı. Hı hı.
Eğer sen atıyorum işte e, toplumun gözünde işte o güzel olan kriterlere uymuyorsan işte biraz daha böyle ne bileyim çok şişman veya işte ne bileyim garip tipli falan filan insanların o şekilde kategorize edebileceği bir insansan Bu sefer garip diyebiliyorlar.
Anladım. Weirdo diyorlar.
Weirdo oluyorsun aynen. Weirdo durumuna düşüyorsun. Halbuki ikisi aynı.
Ama mesela şey de bir olasılık. Şimdi e, onu nasıl değerlendiriyorsun bilmiyorum ama e, benim zihnimde canlandırdığım, işte yakın çevremde gözlemlediğim introvertlerin hepsi e, kendini iyi ifade edebilen insanlar.
Hı.
Bir de kendini iyi ifade edemeyen introvertler var ki hani ne kadar zeki olursa olsunlar bunlar, kendilerini iyi ifade edemedikleri için söz onlara geldiğinde çok salak şeyler söylüyorlar ve bütün herkes onları geri zekalı zannediyor. Halbuki en zeki onlar oluyorlar ortamda.
Hı. Hı.
Şimdi bu çok tehlikeli bir şey. Burada hani işte efendim şöyle güzel olmuşsun, şöyle yakışıklı olmuşsun, böyle cool olmuşsun falan hiçbir önemi kalmıyor onun.
Bence ama burada e, introvert olmakla inanılmaz derecede asosyal olmak arasında da bir, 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 bir şey var, bir fark var.
Bambaşka şeyler var.
Bence senin dediğin çok büyük bir asosyallikten de kaynaklı. Hani bunu aşmaya kesinlikle çalışmamış.
Hı hı.
Bir de bunun hani yüzdesi de var yani belki hani atıyorum ben belki işte yüzde altmış oranında introvert, yüzde kırk oranında extrovert'ümdür bir ihtimal. Ee, ama yüzde doksan oranında introvert olan bir insan ve bunu aşmak için hiçbir şey yapmadıysa da senin dediğin duruma düşüyor aslında. Biraz bu asosyallikten de kaynaklı bir şey bence.
Hı hı.
Ben bunun böyle olduğunu düşünüyorum. Ve hani dedin ya şey diye, garip bir şey söyleyebiliyor. Hani konuştuğu zaman.
Hı hı.
Çünkü alışkın değil toplum içinde konuşmaya vesaire. Aslında e, böyle internetten de okurken de birazcık bunun hakkında araştırmalar yaparken de aynı yorumları gördüm psikologlar tarafından. Extrovert olan insanın bir şey söyleyerek garip duruma düşme olasılığı çok daha yüksek. Çünkü evet çünkü hem daha çok şey söylüyor hem daha hızlı söylüyor.
Daha çok şey söylüyor çünkü. Hı hı.
Yani extrovert bir ortamda işte beş kişinin olduğu ortamda iki üç tane extrovert varsa o kalan iki üç introvert o kadar arka planda kalıyor ve o kadar düşünüyor ki söyleyeceği şey o kadar fazla kafasında tekrar tekrar düşünüyor ki garip bir şey söyleme olasılığı çok düşük.
Planlama.
Çok enteresan bir şey söyleme olasılığı da bence çok yüksek değil.
Çok yüksek değil. Evet, utangaçlık nereye koyuyorsun bunu introvertlük içerisinde?
Senin bulduğun bu şey Oxford'un tanımında sanki utangaçlık da vardı değil mi?
Utangaçlık var. İşte
O neydi o üç madde?
abi utangaç, sessiz ve tek başına kalmayı, sosyalleşmeyi yeğleyen kişi olarak tanımlıyorlar Oxford'da.
Hı hı.
Ee, ben şahsen utangaçlığı introvertlerin içinde bir özellik olarak görmüyorum.
Hı
Utangaçlığa sebebiyet verilebilir. Hani öyle bir temel oluşturabilir karakterde ama tam anlamıyla bence içine dahil edilemez yani. Ee, şeyden dolayı böyle düşünüyorum. Ee, utangaçlık da bir sosyal anksiyeteden ya da reddedilme korkusundan gelen e, bir takım düşünceler var. Yani o düşüncelerden dolayı e, bir şeyleri dışa vurmaya utanıyoruz gibi hissediyorum. Yani en azından ben kendimde böyle hissediyorum. Çünkü ben introvert olmanın dışında zaman zaman utangaç da bir insanım. E, sosyal anksiyetik bir durum var utangaçlıkta ve bunu direkt olarak biz içe dönüklüğün içine koyamayız bence yani.
hı. Hı hı. Ya aslında işte e, utangaçlığın tanımını nasıl yaptığınla da alakalı oluyor biraz galiba. Ama ben e, İşte buna utangaçlık denir mi bilmiyorum ama ilk defa girdiğim ortamda ben biraz utangaçım mesela.
Hı hı.
Yani şimdi orada şey var. Konuşmamayı tercih ediyorum bir yandan. Dinliyorum daha çok. Bu arada genelde hani o dinliyor pozisyonda olmak beni rahatsız etmiyor.
Hı hı.
Ama sanki böyle çevreden bu niye konuşmuyor gibi bir şey, bir düşünce oluşuyor mu gibi bir hissiyattan rahatsız olmaya başlıyorum.
His var. O zaten lanet bence. Yani o meselenin laneti o abi bence yani. Halbuki muhtemelen hiç düşünülmüyor bile bu gibi hissediyorum yani.
Muhtemelen. Ama introvert olarak sen hani çok fazla şeyi düşündüğünden dolayı kenarda hani ben garip mi duruyorum?
Tabii tabii. E, o zaten şey işte laneti o bence introvertliğin.
Hı.
Yani.
Yani garip mi duruyorum acaba, konuşmam mı lazım? Yalandan bir şey söylüyorum orada falan.
Evet evet.
Halbuki yani kimse kimseye bir şey demese, kimse kimseyi <laughs> kimse hakkında bir yargıya ulaşmasa hani ben gelirim o ortamda bütün akşam boyunca dururum, dinlerim. Yeri gelir bir cümle kurarım, iki cümle kurarım ama dinlerim. Akşam bütün akşam böyle geçebilir ve ben bu akşamdan keyif alabilirim.
Hı hı.
Ama illaki ortamda senin bu durumunu anormal gören bir extrovert oluyor.
Evet, ben de e, onun notunu almıştım. Sen neden konuşmuyorsun deniyor ya abi bir noktada. Bak yemin ediyorum ben orada ya yeni tanıştığım bir ortamdaysa bunu bana kim söylüyorsa o nefret kancalarını ona ilk dakikadan takıyorum. Ve o insanı bir daha hiç sevemiyorum. Ya kardeşim konuşmak istemiyorum ben ya. Ben muhabbeti dinlemek istiyorum ya. Sana ne ya? Hani neden senin gibi olmam gerekiyor ki benim yani?
Yani benim keyfim yerinde abi yani hani
Ya hem öyle hem de yani konuşmak zorunda mıyız abi? Niye böyle bir dayatma var hani? Konuşmak istemiyor olamaz mı ya?
ve hani bunu söylediği andan itibaren rahatsızlık başlıyor ya.
Hı hı.
Hani o, o, o çok işte o lanet orada başlıyor yani. Hani bu, orada şey oluyorsun, evet ben niye konuşmuyorum? Bir de hani e, şimdi belli bir yaşa geldik ve artık bunların üzerine düşünüp ha ben demek ki benim karakterim böyle diye kabullenip buna göre işte hareket edebiliyoruz biz.
Hı hı.
Hani en azından bunun hakkında bir şeyler okumuş veya kendinde bunu fark etmiş.
Şimdi iki gün boyunca bir şeyler okumuş insan yani.
Ama yok canım, ben daha önceden de fark etmiştim. Hani bu kendi kişisel özelliklerimi biliyorum yani ve ona göre davranıyorum.
Hı hı.
Ama biraz daha hani işte on sekiz on dokuz veya işte ergenlik yaşlarını falan düşündüğün zaman kendini problemli olarak görebilirsin abi. Ben ben görüyordum bunu mesela bazen.
Kesinlikle. Ben de görüyordum, evet evet.
Hani acaba ben işte yeterince konuşmuyor muyum? Garip mi duruyorum? Bir şey mi söylemem lazım? İşte ben niye böyleyim falan.
Hı hı.
<laughs> Ben niye işte adapte oldum? Ben niye diğer insanlar gibi eğlenmiyorum falan.
Bir eksiklik varmış gibi geliyor ki bence bu işte toplumsal dayatma dediğim şey bu.
Hani evet.
Yani mesela ne bileyim popüler kültür filmlerini izle abi. Baş karakterler işte hani karizmatik herkesin bildiği e, karakterlerin hepsi extrovert deli gibi. Bir John Wick introvert yani. <laughs> O da anasını satayım herkesi öldürüyor. <laughs> Başka bir şey yaptığı yok yani. Evet bu arada şey introvert karakterler hep işte böyle daha hani villain olarak işte kötü karakter, seri katil bilmem ne böyle hani yakıştırmalar yapılıyor introvertliğe.
Hmm. Veya geek.
Ya da geek, nerd işte böyle deli gibi asosyal evden çıkmıyor falan.
Geek. Nerd ha.
Bu tip şeyler.
Hmm.
Hep böyle hani daha karizmatik işte cool bilmem ne karakterler olmak ist yani olmak isteyeceğimiz adamların hepsi extrovert. Dolayısıyla bir eksiklik varmış gibi hissediyoruz.
Hmm.
Yani ben e, neden bu adam olamadım diye muhtemelen düşünüyorum. E, adam yani extrovert olduğu için eksiklik görüyorum kendimde. Halbuki yani bir eksiklik, farklıyız kardeşim. Ben de belki John Wick olurum yani. Hani, e, konfor alanı ve introvertlük, extrovertlük arasında nasıl bir ilişki kuruyorsun sen?
Ee, şöyle beni mesela yakından tanıyan, yani en azından böyle beraber işte çokça vakit geçirdiğim, takıldığım, sürekli görüştüğüm insanlar bence benim introvert olduğumu düşünmüyor bile olabilir.
Hı hı.
Çünkü o biraz konfor zonum oluyor ve ben orada gayet rahat bir şekilde konuşuyorum. Herhangi bir çekincem olmuyor. Hani düşüncelerimi paylaşıyorum. İşte gülüyorum, güldürüyorum falan filan. Benim introvertlüğüm ilk defa girdiğim ortamda ortaya çıkıyor mesela.
Hı hı.
İşte konfor zonuyla onun dışındaki şey bende çok net ayrışıyor o açıdan.
Hı.
Yani ilk defa tanıştığım bir insanla çok çekinerek konuşuyorum, çok düşünüyorum. Bazen kızardığımı hissediyorum.
Yaş olarak büyük insanların yanında çok e, kızarıyorsun falan böyle. E, o dışarıdan da gözlemlenebiliyor.
Evet evet, bende o çok net var yani. Evet evet, ben o muhtemelen çocukluktan gelen bir şey. Genelde böyle benim babam tam ekstroverttür ve işte evde misafir falan olduğu zaman genelde işte muhabbet eder, çok konuşur.
Hı hı.
İşte ve genelde işte ebeveynler işte büyükler konuşur falan filan. O çok fazla o ortamda sadece dinleyen çocuk oldum. Hani hiç hani çok fazla o pozisyonda kaldım.
Ben de bu arada aynı.
O yüzden benim için kafamda yerleşmiş bir şey var.
Konuşmaya ihtiyaç kalmadı yani.
Hani büyükler varsa susulur gibi bir şey oturmuş aslında kafamda.
Benim de bu arada ortamda bir extrovert varsa ve yaş olarak da büyükse bir gülüşüm var abi. Full gülüyorum.
Aynen.
Kafa sallıyorum böyle.
O o
Hiçbir şey dinlemiyor oluyorum genelde. Yani.
bu bir bu bir introvert e, şeydir, kalkanıdır.
Tabii tabii evet evet.
Çünkü bu şey yani hani ben yüzde yüz dahilim konuya, seni inanılmaz dinliyorum bakışı. Hani sürekli mutluymuşsun gibi, sürekli dahilmişsin gibi ama
Abi bu arada mesela şey gibi bir durum düşündüm e, dün. E, bir diyalog sırasında o diyaloğun nasıl bir diyalog olduğunu ben şahsen sessizlik anlarından anlıyorum. Yani bu iki konuşan insan sıkılıyor mu, sıkılmıyor mu, birbirleri hakkında ne düşünüyorlar, ne hissediyorları o sessizlik anlarından anlıyorum. Ve bu sessizlik anlarına e, çok tahammülü yok insanların. Yani o sessizlik olduğunda bu bir e, cringe bir şeymiş gibi geliyor çoğu insana. E, ama yani Bir insanla çok yakın olduğu zaman o sessizlik anları cringe olmamaya başlıyor ya, normalleşmeye başlıyor.
Hı hı.
Ne noktada bir insanla sessizlik anları e, üzerine düşünülmeyecek seviyeye geliyorsa o noktada e, samimiyet ve gerçek dostluk başlıyor falan diye düşünüyorum.
Hı hı. Hı. Bunu çok benzerini anlatan adam anlatıyordu. Anlatan adamın anlattığı bir şeyi burada tekrar anlatmak ne kadar <laughs> mantıklı bir şey bilmiyorum ama.
Tamam, bunu geçelim ha. <laughs>
<laughs> Abi şöyle bir şeyden bahsediyordu. Beyazıt Öztürk'le bunlar yakın arkadaşmış herhalde, zamanda beraber iş mi yapıyorlardı şey mi neyse. Bu sürekli işte e, farkında olmadan kendini işte Beyazıt Öztürk'ün yanında böyle şaka yaparken falan filan buluyormuş. Bir gün bir sessizlik olmuş. Sonra dönmüş Beyazıt'a demiş ki abi biz şimdi arkadaş olduk.
Aa, tam evet, bundan bahsediyordum aslında, evet.
Tam dediğin şey. Çünkü ilk defa böyle onu ya şimdi Beyazıt Öztürk daha böyle popüler, daha işte göz önünde bir insan falan filan. Anlatan biraz daha hani daha az bilinen falan bir adam.
Hı hı.
Onun karşısında ister istemez böyle bir şekilde böyle var olmak için belki işte hani benimle dost olsun, beni yakında tut, bilmiyorum yani herhangi bir sebepten sürekli şaka yapıyormuş, konuşuyormuş, ediyormuş falan. İşte o sessizliği hissetti.
Hı hı.
Bir gün onu hissetmiş, demiş ki "Aa, susuyoruz lan biz, ben güldürmeye çalışmıyorum, bir şey yapmıyorum." Demiş ki biz arkadaş olduk.
Bir kişiyle diyalogumuzda sessizliğe tahammülümüz, sessizliğe olan tahammülümüz ne kadar varsa o kadar samimiyiz diyebilir miyiz bu noktada?
Bunu diyebiliriz.
Yes.
Introvertlikle hiçbir alakası olmasa da, <laughs> hiçbir alakası olmasa da iyi laf.
Hiçbir konuyla hiçbir alakası yok ama o iyi, iyi laf, bunu not düşelim abi.
<clears throat> Anlatan zaman buradan e, selamlarımızı o zaman iletiyoruz.
Ee, Beyazıt Öztürk'e de selam gönderelim, ayıp olmasın şimdi.
Beyaz, Beyazıt Öztürk'e de selamlarımızı iletiyoruz. Bir insanın kişisel olarak bunun farkında olması mesela e, hayatında neleri değiştirir? Mesela atıyorum bizi izleyen, ya tabii bu programın öyle bir misyonu şey yok ama e, belki bizi işte izleyen genç birisi vardır ve kafasında acaba ben extrovert miyim, introvert miyim gibi soruları soruyor olabilir ve daha sonrasında bunun hakkında araştırma yapabilir. Kendini belki daha iyi tanır vesaire. Bunun mesela atıyorum bir insanın meslek seçiminde bir insan buna dikkat etmeli midir? Bunu doğalından yapıyor da olabilir insanlar. Ama genelde hani e, daha henüz bir ergenken sana bir üniversite sınavına giriyorsun ve yaptığın tercihlere göre seni bir bölüme yerleştiriyorlar ve falan filan ya. Hani çok da aslında seçtiğin ama seçemediğin bir süreçten geçerek meslek sahibi oluyorsun. Daha sonra yapmayabilirsin, yapabilirsin. Ama acaba bunu daha önceden anlayıp kendine en uygun işi seçmeye çalışmak doğru mudur?
Ben bence yani e, bundan yola çıkarak meslek seçimi yapmak falan filan zırva ya.
Öyle mi diyorsun?
Bence zırva. Yani her mesleği, her şeyi işte artık yani her sanat dalını e, buna uyarlayıp yapabilirsin yani bence. Hani
Yok abi ben öyle ya şimdi şöyle belli başlı meslekler işte sen muhtemelen şu an daha böyle ortalama meslekler üzerinden düşünüyorsun ve e, işte yatkınlığı olan herkesin yapabileceği tarzda meslekler ama bazı meslekler var. Tabii ben yapamam mesela. Yani sürekli gidip insanlarla konuşman, insanlara bir şeyler anlatman gereken meslek. Mesela ben burada işte işsiz olduğum süreçte bir şeye gittim. Ee, beni bir iş için çağırdılar ve bir gün deneme gününe entegre ettiler. Abi iş şu, gidiyorsun kapı kapı dolaşıp bir şeyler satıyorsun.
Hı hı.
Ee, işte demo olarak gittiğimiz günde de işte buranın e, Kızılay'ı gibi bir şey için bağış toplayacaktık. Abi ben o kadar utandım ki. Abi insanların kapısını çalıp insanlara bir şeyler anlatmak. Hayatta yapamayacağım şey. Ama mesela beraber yanına verdik, beni yanına verdikleri çocuk bir extrovert'ı bunu o kadar rahat yapıyordu ki. Mesela ben o işi yapmak istesem muhtemelen haftalarımı sadece onun seviyesinin işte beş kat aşağısına gelebilmek için yap- yapay bir yoldan yapacaktım.
Ama bir yerden sonra adapte olacaktın ve yapmaya başlayacaktın bence. Adaptasyon sürecin daha fazla olabilir.
Daha fazla olabilir ama belki onun iki haftada çözdüğü şeyi ben bir işte üç ayda çözüyorsam bu mantıklı mıdır mesela?
Yani e, hayatta en çok yapmak istediğin şey kapı kapı dolaşıp pazarlama yapmaksa evet bence <laughs> yani önemli değil ne kadar sürede adapte olduğun abi.
Hı. Veya ne bileyim işte e, bazı insan vardır ya, yani masa başında duramaz. Hani sosyalleşmek ister, gidip konuşmak ister, şey yapmak ister, böyle bir, bir ortamda olmak ister falan filan.
Hı hı.
Hani içi kaynayan, hatta böyle hiperaktiviteye varan e, insanlar var, benim çevremde var. Abi o insana mesela oturtup masa başı bir iş yaptırabilir misin? Yani mesela şirketler o yüzden aslında bu kişilik testlerini yapıyorlar.
Abi aklıma biri geliyor. E, yaptırıyorlar. Yaptırıyorlar. Hani <laughs> yaptırıyorlar.
Öyle mi?
Baran kardeşim. Zorunda kaldın da her şeyi yapıyorsun oğlum bu hayatta. E, introvert, extrovert kimse bakmıyor Fatih'im benim.
Ya oğlum zorunda kaldın da her şeyi yapıyorsun abi. Ben ben şey e, Yeniçeri kostümüyle sünnet çocuğu taşıdım.
Yani <laughs> yani sen şövalye kostümüyle oradan oraya dolaşmış adamsın abi.
<laughs> Yani bu, o zorunluluk şeyini kenarda bırakıyorum. Yani bu hakikaten bir tercih yaptım ve hani kariyer planı yaparken diyorum ya. Sen bunun zırva olduğuna inanıyorsun.
Ben e, kariyer planı yapmanın da zırva olduğuna inanıyorum yani.
Ya o ayrı bir konu tabii.
Yani daha süreç içerisinde seçenekler değerlendirerek yapılması gereken bir şey gibi geliyor bana.
Hı. Tamam, kariyeri kenara bırakalım. Peki bunu işte kendinde keşfetmek ve erken yaşta keşfetmek, sonra keşfetmek, herhangi bir zamanda keşfetmek kişiye ne katar mesela?
E, bence şöyle bir yerden önemli bir e, olay bu. E, yani e, meseleyi sadece biliyor olmak bile ben eksiğim hissiyatını ortadan kaldırıyor bir defa. Çünkü bir e, bir extrovert olma dayatması bilinçli bilinçsiz e, bir şekilde var abi.
Katılıyorum. Hı
Yani yani ne bileyim medya yoluyla işte hani toplumsal diyalog, sosyalleşme yoluyla falan var yani bu hani e, en çok görünür olan insanların çoğu extrovert hem çevremizde hem e, işte şey, sosyal medyada falan da filan da. Dolayısıyla bir eksiklik durumu oluşturabiliyor özellikle introvertlerde bu durum.
hı.
E, Bunu fark etmek de e, da- dengeliyor. İçsel bir denge sağlıyor aslında.
Hı.
Yani bende öyle oldu. Sanırım sende de öyle olmuş.
Bundan dolayı aynen bundan dolayı yani suçlu suçlu hissetmek değil de bundan dolayı eksik hissetme ortadan kalkıyor.
Hı hı.
Hani biraz daha e ben böyleyim abi diyorsun. Yani onu kabul ediyorsun.
Evet evet yani.
Kendini sevmeye başlıyorsun aslında.
Hı hı.
Yani aynen kendini kabul ediyorsun.
Kendini kabul etmeye başlıyorsun.
Ee, son olarak ben buradan ekstrovertlere e, seslenmek istiyorum. Abi ortamda biri konuşmayınca gidip adama niye konuşmuyorsun demeyin ya.
Lütfen kurban olayım, kurban olayım yapmayın bunu ya.
Ayıptır ya. Ayıptır ya. Bu, bu saçmalık yani.
Vallahi. Ya bir de o saatten sonra hiç konuşmuyor ki zaten. Yani ben kendi adıma konuşmuyorum abi.
Aynen.
Bu sen niye konuşmuyorsun ya kardeşim? Sen de konuş, seni de tanıyalım falan dendikten sonra benim hiç konuşasım gelmiyor.
Ha. Ya bir kere ya herkesi olduğu gibi kabul edin ya. Bu sadece ekstrovertlik, introvertlik anlamında değil abi.
Evet.
Herkesin kendi kişisel huyu vardır. Ben belki ayaklarımı yemeyi severim. <laughs>
<laughs> Evet. Evet, biraz uzadı video. Özür dileriz arkadaşlar.
Ee, neyse bu videoda böyle sonlandıralım. Ee, siz introvertlük, ekstrovertlük hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda buluşalım. Bu arada hani bunu yalandan söylemiyorum. Bazen böyle e, işte konu hakkında bir şey yazan insanlar oluyor. Muhtemelen şu an bizim e, videoların altı çok büyük bir boşluk olduğundan dolayı insanlar e, yani düşüncelerini yazmaya çekiniyor da olabilirler.
Olsun. Olsun.
Yani bir yorum yapacaksın, herkes görüyor olacak falan. Herkes dediğimde zaten üç yüz beş yüz kişi de.
Olsun.
E, yazın abi. Yazın, konuşalım. Orada da tartışalım. Biz bir şeyler öğrenelim. Hani paylaşalım, edelim. Ee, ben keyif alırım şahsen.
Bilmukabele.
Bir mukabele. O zaman bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Düz Muhabbet'in üçüncü bölümünün sonuna geldik. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Eğer konuşmamızı istediğiniz konular varsa bunları da yorumlara yazabilirsiniz.